İzmir'in Tire ilçesinde adını üretildiği Kahrat Mahallesi'nden alan köy ekmeği hamuruna katılan nohut mayası sayesinde uzun süre tazeliğini koruyarak her vakit tüketilebiliyor. Uzun yıllardır bu ekmeği üreten 66 yaşındaki Melahat Mermer ekmeği nasıl yaptığını anlattı.
Bu ekmeği eşim ufaktan çıraktan fırıncı. Normal öbür ekmeğin işçisi. Çalışıyor sağda solda. Ben de birer dönüm tütün dikiyoruz, iki dönüm işleyebileceğim oldu. Ben tütün işliyorum, eşim fırıncılık yapıyor. Bu mekan da babamızın duruyor böyle. Dedim ben eşime, sen orada çalışacaksın, ben burada çalışacağım dedim. Bir fırın yapsak dedim, ben sana destek olurum dedim. Çalışırım senden beraber dedim. Yok yapmayız dedi. Yaparız dedim, deneyelim dedim. Ondan sonra biz başladık, ufak tefek yaptık bu fırını. Ondan sonra normal ekmek yapıyoruz eskiden. 35 sene, 36, 37, 8 sene kadar mesela başladık. O ekmeği yapıyoruz. Ondan sonra mahalleden böyle ekmek pişirmeye geliyorlar. Bu köyde yapılıyor ya, pişirmeye geliyorlar. Müşteri geliyor, bu ekmeği istiyor bizden. Ben elin ekmeğini seni satmam ki. Satabileyim mi, satmam. Senin rızan olursa öyle verirsin. Hani satılmaz bilen parayla, evvel öyle satılmazdı böyle ekmekler. Konum koş birbirlerine alırlar, verirler dadımlık. Öyle de veremiyorsun, dadımlık da veremiyorsun. Gitmişler İzmir dedikodu yapmışlar. Bu fırıncı var, ekmek vermedi bizi diye. Ben dedim eşim, ben dedim bu ekmekten yapacağım dedim. Satacağım dedim, böyle böyle dedim, imrenmişler dedim. Dedikodu geldi kulağıma dedim. Bu ekmek vermedi bizi de dedim. Elin ekmeğini veremedim dedim. Kayınvalidemle beraber başladık biz bu işe. Sipariş ala ala. 3 tavuğuna, 5 tavuğuna, 2 tavuğuna, 3 tavuğuna, 5 tavuğuna. Sipariş alıyoruz, yap veriyoruz, veriyoruz iki kişi, neyse. Ondan sonra 2'den, 3'ten, 5'ten derken öbür ekmeğin yanında yapıyoruz buna. Kayınvalidemle ben yapıyorum. Ondan sonra öbür ekmeği bıraktık biz. Tamamen bunu geçtik. Bu sefer eşim de destek oldu bana. Evvela ben ona destek oldum. Normal ekmek yaparken beraber çalışıyor. Ben kürekçilik yapıyordum. Onun fotoğrafı vardı evde. Onu akşamdan aklım geldi, unuttum. Bu kürekçilik yapıyordum. Normal ekmeğe bıçak atıyordum böyle. Hani Tire'de ustalar oluyor ya. Öyle kürekçilik yapıyordum. Eşim yukarı çalışıyordu. O zamandan beri belki de 30 senedir devamlı bunu yapıyoruz. Şimdi bayramlarda sipariş, düğünlerde, mevlitlerde, toplantılarda, asker yemeklerinde. Oradan buradan Ödemiş'in köylerinden, Ödemiş'ten çok güzel müşterimiz, Allah bereket versin. Ondan sonra bizi oradan görüyor, buradan görüyor. 3 tane o, 5 tane o. Millet ekmeği çoğalttı. Rakiplerimiz çoğaldı, biz, beni görlek. Mesela Tire'de fırıncılar ben örnek aldı. Karşımdaki fırıncı ben örnek aldı. Ben yapıyorum, satılıyor, bakıyorlar, arabalar böyle yazın kuyruk oluyor bizim bura. Aşağıdan yukarı bu kuyruk oluyor arabalar. Hani çok müşterimiz var, sipariş alıyoruz hep. Adaya gidenler, gezmeye gidenler, denize gidenler, sağa sola gidenler.
Devamlı hep sipariş üzerine yazın. Çok güzel iş yapıyoruz. Allah bereket versin. Nedir özelliği? Katıksız olması, nohut mayası. O gördünüz ya suyun içinde nohut. O akşamüstü böyle köpürecek, kabaracak. Onu ben tekrar tekrar tazeleyeceğim, üreteceğim, çoğaltacağım. Ona böyle hani ürettim ya, ilgen için böyle ilgeni kadar olacak o açık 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 çoğaltıyorum ben onu. Devamlı onun başını ben dönüyorum. Onun şeysi benim. Evvel kayınlam yardım ediyordu. O yaşlandı, vefat etti. Ondan sonra kendim yapıyorum devamlı. Gerçi oğlanım da biliyor, kızım da biliyor, eşim de biliyor, yapıyor. Ben olmadım mecbur, hastalık var, hayırlık var. Onlar yapıyor.